Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Aga. Bugün size Minecraft Egg Wars'ın e, dördüncü bölümünde devam ediyoruz. dört mü üç mü ben bilmiyorum daha bölümleri. Arkadaşlar skin değişmiş ve Cubecraft oynuyoruz arkadaşlar. E, Guildcraft diye bir tane server oynuyoruz. Ve çok cazip. Neyse. Adam çıkar mısın oradan? Bir saniye. Takım takım kim? Yiğit Seroy bilmem neler. Ha biz Roma mapindeyiz arkadaşlar. Çok ayıp oluyor. Biz mavi miyiz? Hani biz maviyiz ve takımımızın yarısı yok. Ayıp ulan ayıp. Abi çok kötü kastırma giriyor ya bura. Open the broadcaster. Ee, onlar bizden bir fazla. Bakalım yenebilecek miyiz? Bilmiyorum. Ee, Noah elli beş benim bu arada arkadaşlar. Hemen iki oldum. Burada ne var? Biraz Aa doğru lan, şurada da vardı bir tane. Buraya çökmüşler mi? Ben çökerim. Sonra diamond şuradaydı sanıyorsun. Hah, burada bir diamond var. Süper abi. Şimdi diamond burası mı? Değil. Diamond arayalım. Diamond'ı sanıyorsam açık olabilir. Diamond bura. Aynen aynen. Bu kapalı. Ve serverde çok bir lag var ya. Benim F P S'im düşüyor şahsen. Başkalarını bilmiyorum ama benim acayip kötü F P S'im uçuruyor buralarda. Bu ne lan? Neyse. Set yapalım. Bu arada burada ayrım var değil mi? Aynen. Uy. Neyse. yirmi bir yirmi yapalım. O da on dokuz yirmi olacak. Aynen yirmi olacak. Oyunda demir sıkıntısı çekiyoruz ya. Normalde elmas veya yo onları ben çekmiyorum yani normalde. Ama bu kesin demir sıkıntısı çekiyorum. Ama nasıl değişmiş. Bak kastırıyor.
Sonra bir tane kılıç yapalım. Bir al. Ee, kazma da yapalım. Yani, Allah hayır. Ben yerden ad adamı uçuracağız nasıl olsa. Sana video kaç dakika şuna bakayım. üç dakika olmuş ya şunda. Bu arada bizim yumurta A M K korumasız. Bir kişi korumamış. Adamlar gelse alır ya yumurtayı. Bakayım. Amına koyayım, ne oluyor lan? Çarpıldık mı, ne oluyor? Adam görünmez. Bir tane de şöyle bakayım. Görürsünüz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu video gece geleceğini biliyorum. Çünkü e, oyun indiriyordum Steam'den. İndirirken de işte biraz kastırma oldu burada. Kastırınca ben video çekemedim. Şimdi çekiyorum bölümde arkadaşlar. Ana. yedi yüz sekiz tamam. yirmi olsun. O kılıcımı alıp sana sokarım. Lan. Hadi. Hadi on dokuz, on dokuz, on sekiz, on dokuz. Sen de şöyle yapacağım. on sekiz, on dokuz, yirmi. Tut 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 tut. Sen oy. Oha ne oldu? Ha, altını bulduk. Oo, çok güzel abi. Bir yemek alayım. Ellerim hiç bile fark etmemiş. Dur. Neyse. Alır. kırk. Git lan. Hadi yemek alalım. Birkaç tane. Fazla almayacağım ben. beş. Al. Şunu ye. Dur bir tane daha altın alalım. Direkt şey yapacağım. Ee, bir set falan alacağım. Hatta dur. Demir kılıç alıp da gidelim oraya. Dur dur. Karılık güzelmiş ama. Neyse. yüz F P S olmuş. Nerede lan bu?
Ha. Cinar. Lan ne oluyor, bu altının nereye gidiyor ya, sokayım ben size. Adam görünmez ya. Yoksa ben mi görünmedim lan? Abi görünmezsin. Yanımda diyorsun sonra gözükmüyorsun. Ok diyor, ok diyor. Neyse. Şey yapmayalım fazla. Abi red kırılmış. Kazma yapıp gidelim ama kılıç yapalım hemen gidelim. Oo, on altmış süper. Ve yemek. Bu video çok kısa oldu. Bence ben de hiçbir şey yapmadım. Ama siz like de atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. beş like gelirse çok sevineceğim. Çanklar hala düşük ama bana bir şey olmaz. O burada altınlar birikmiş. Ee, beş kişi var. Hadi. Gideceğim de. M K ne yapmışlar lan bunlar? Abi ben nereden geçerim? Kim lan? Ha, bizdenmiş. Şuradan direkt ortaya gidelim. Abi ya. Abi! Yarram. Hiç kimse fark etmedi. Selamünaleyküm. Dayıcım. Tamam, bu da gitti. Siz nasıl gelirsiniz burada? İki kişi kaldı. İki kişi de ben öldürdüm ya. Kuralım. La la. Ana ki. Ne? Kaç abicim, kaç can çok az. Bunlar tek atar bana. Sen sen. Ana burası git. Demir set. Abi. Ok atıyor. Abi hadi. Ne diyor lan to right. Abiciğim adam akıllı ne diyeceksin de anlamıyorum dediğini. Bazı kişiler anlıyor da olabilir. Geçtim. Tamam. Bye bye. Hadi gel gel. Yiyorum sen. Abi ok atıyor.
Ben burada beklerim abi. Geliyor. Gitti. G G easy. Dur dur dur. Tamam gitti. Bir kişi kaldı. Ben koşar onu öldürüp geleyim hemen. Tabi adam demsiz olmadı zaten. G G. Ezikler. Arda. Dur çıktı lan. Arda çık ortaya. Ortada mı? Ha bu da öldü. Öldü mü? Hani öldü G G. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, lütfen like atınız. Tabi beş like gelsin. Ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.